Yılmaz Aslan, hem o sıcak gelişmeyi hem de az önceki basın toplantısında verilen e, mesajlar zemininde değerlendirirsek terörle mücadele, yani Irak'ta P K K terörüyle mücadele ve Türkiye'nin vereceği destek üzerinde varılan mutabakat da önemliydi. Hepsini senden dinleyelim.
Fatih Çimen, e, bu ziyaret konusu önemli. Ziyarete değineceğiz ama son zamanlarda bildiğiniz gibi P K K terör örgütü ile Peşmerge güçleri arasında e, son derece e, yüksek e, oranlara varmış olan bir çatışma ihtimali, bir e, sıkıntı söz konusu. Problemler gitgide artıyor. E, çatışmalar gitgide artıyor. P K K terör örgütü zaman zaman peşmerge güçlerine saldırılar düzenlemeye başladı. E, Peşmergeler artık hayatını kaybetmeye başladı. Ve nihayetinde bir saat önceki yayınımızda da ifade etmiştik. Suriye'den bir saldırı söz konusu oldu bugün sabah saatlerinde. Sabah saatlerinde sekiz kişilik P K K'lı, Y P G'li, P Y D'li bir terör örgütü grubu Smelka sınır, kapı, sınır kapısından Kuzey Irak topraklarına girmeye çalıştı. Peşmerge güçleri buna müsaade etmedi. Daha sonra geri dönen üç P K K'lı terörist Suriye topraklarından yaklaşık elli altmış kişilik bir grubu da yanlarına katarak tekrar kontrol noktasına geldi ve o andan itibaren bir çatışma yaşandı. Çatışma yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Çatışma sonrası ölü ya da yaralı bilgisi paylaşılmadı. Ancak Peşmerge Bakan Yardımcısı Serbest Lezgin artık bundan sonra P K K'lı teröristlere geçit vermeyeceklerini, onları Irak Kürt Bölgesel Yönetimi topraklarında barındırmayacaklarını ifade etti. Saldırı çok ağır silahlarla yapıldı. Saldırının sonrasında dediğim gibi herhangi bir zayiat söz konusu değil, ancak bölgede peşmerge güçleri teyakkuz durumunda. Bütün bölgede peşmerge güçleri tedbirlerini arttırmış durumda. Diğer taraftan yapılacak olan bu ziyaret çok önemli. Bugün Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin ifade ettiğiniz gibi Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. Yarın da Irak Başbakanı Mustafa El Kazımi Ankara'ya bir ziyaret gerçekleştirecek. Beştepe'de resmi bir törenle karşılanacak Kazımi. Görüşmede, Erdoğan'la yapılacak olan görüşmede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'taki operasyonları, Irak topraklarındaki P K K'nın varlığı, Sincar'daki P K K'nın varlığı ve P K K'nın Sincar'daki yapılandırılmasının son bu sona erdirilmesi gibi konular ele alınacak. Tabii Kazımi ile birlikte üst düzey askeri bir heyet de bu ziyarette yer alacak. Bu askeri heyet de Türk askeri yetkililerle bir araya gelecek ve ortak koordinasyon kurulu mekanizması oluşturulacak. Terör örgütleriyle mücadelede bu oldukça önemli bir çalışma olacak gibi görünüyor. Tabii bu arada ifade ettiğimiz gibi yarın da gözler bu önemli ziyarette olacak. Bir taraftan da bölgede P K K Peşmerge arasındaki gerilim de maalesef devam ediyor Fatih Çimen.